Merhaba arkadaşlar. AYGÜN'ÜN Çiçek Aşkı kanalına hoş geldiniz. Bugünkü çiçeklerim göreceksiniz şu menekşelerim olacak arkadaşlar. Menekşelerim bahar ayında yapraktan çoğaltmıştım. Onların iki videosu var. Onları izlerseniz sevinirim. Onlar bayağı bir çoğaldılar arkadaşlar. Onları ben sizlerle birlikte ayırıp yerlerini değiştirmek istiyorum. Şöyle saksılara. Bahçede vardı bunlar, bende vardı. Bahçedeydi. Güzelce içlerini yıkadım bunların. Larvaları olabilir, bazı böceklerin, sineklerin larvaları olabilir diye. Güzelce sıcak suyla içlerini yıkadım. Ve bir de şöyle bol drenajlı bir saksı bunlar arkadaşlar. Seralardan aldığım çiçeklerden böyle mevsimlik çiçekler alıyorum. Bunları ben hiç atmıyorum arkadaşlar. Şöyle bunlara ekmek istiyorum. Şöyle saksılarım şurada da var. Onlara da ekeceğiz. İnşallah ayıracağım bunları. Beraber ayıralım ve ekelim. Toprağımı da söylemek istiyorum arkadaşlar size. Şöyle bir toprağım var. Bakın. Toprağımı görün. Benim toprağım menekşe toprağı aldım arkadaşlar. Hazır toprak aldım. Şöyle içlerinde, şöyle ucumu alsam daha iyi olacak. İçlerinde böyle perlitli olan, bol perlitli olan yumuşak torf toprak arkadaşlar. Su tutmayan bir toprak. Akıcı. Zaten saksıları da su durmayacak bir drenajlı ve küçük menekşe saksıları arkadaşlar. Ve ben bu toprağı ayrıca şöyle bir yumurta kabukları ile desteklemek istiyorum. Ben bu yumurta kabuklarını çok kullanıyorum. Kıracağım şöyle. Kırıp toprağa karıştırmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle çok da fazla küçük yapılmamalı. Yani o benim kendi tahminim. Çok fazla küçük olduğunda karıncalar çok fazla onları taşımak için çiçeklere istila ediyorlar. Ben biraz büyükçe bırakıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle karıştıracağım onları. Bunları ekebilmek için. Ben bunları hiç atmıyorum arkadaşlar. Kırdığım ya da kaynattığım yumurtaları kurutuyorum. Kırdıklarım içlerini güzel yıkıyorum. Kurutup böyle bütün çiçeklerimin içlerine, bütün topraklarıma karıştırıyorum onları. Şöyle. Kuruduktan sonra içlerindeki o şeyleri de çıkıyor. Böyle kağıt gibi alırsanız İyi olur. Şöyle kattım ben onları. Karıştıracağım toprağımı ve şu güzellikleri ayırmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ayırayım onları. Biraz toprak koyayım. Şöyle içlerine saksılarımın. Toprak da çok güzelmiş. Özellikle aradım. Bir serada buldum. Bazı her çiçekçide böyle güzel toprak bulunmuyor arkadaşlar. Menekşe toprağı diye aldım onları. Çok güzel torf toprak. İçinde de perlitli, bol perliti olan bir toprak. Ben de yumurta kabuklarıyla desteklemek istedim. Şöyle ayıralım sizlerle. Bakalım kaç tane çıkacak. Şurada gördüğümüz gibi 1, 2, şu an 3 veya 4 tane çıkması gerekiyor. Ve şurada da var arkadaşlar. Şunda da var. Bunu da almak istiyorum. Buralarda da var ama onlar daha çok küçük. Onlar daha yerlerinde biraz daha büyümesini istiyorum onların. Şurada da var bir tane. O da bayağı büyüdü. Ama aynı yerde tekrar azıcık daha büyümesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Ama bunları ayırmak istiyorum. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ayırıp açalım. Çıkaralım onları hepsini. Şöyle ziyan olmadan arkadaşlar, ziyan etmeden şöyle alalım. Ayıralım, kaç tane olacak? Bakın kendi yaprağını görüyorsunuz. Bakın bunu tekrar ekeriz arkadaşlar, ayrı bir şeye. Tekrar ekeriz. Tekrar olsun. Bakın kendi yaprağını atmış artık. Yavrularını vermiş bana. Kuzum. Bir sürü yavrusu var. Bana vermiş yavrularını. Beni ayır anneciğim demiş. Bakın o kadar çok. Bakalım kaç tane çıkacak şansımıza. Şöyle yavaş yavaş. Hah. Bakın bir tane çıktı. Kökleri. Zaten menekşelerin fazla kökleri olmuyor arkadaşlar. O yüzden çok fazla büyük uzun saksılar ekmemeli. Yayvan ve dar saksılar ekmeli menekşeleri. Bir de böyle sıkışık olunca çok daha hoşlarına gidiyor. Şöyle. Şöyle ben ayırıyorum onları. Şöyle ayıralım bakalım. Heh, burada da buldum bir tane arkadaşlar. Bakın. Bakın şurada da var. Bakın. Bir tane de burada çıktı.
Hepsini ekelim. Sizlerle birlikte. İnşallah bol bol çiçek verirler de. Sanki şunun içinde de var mı? Yok. Bu tek kök. Tek. Şöyle yaprakları alalım arada yapraklarını ki bence biraz daha serbestlesin. Bu tek kök arkadaşlar. Bunu almıyorum. Alamıyorum. Bu 3 tane yapmış demek ki. 3 adet olmuş. Bakın köklerini de göstereyim size. Şöyle kökleri gayet sağlıklı. İnşallah yazın ölmüş olan 3-4 tane benim menekşem, kendi ellerimle yetiştirdiğim menekşelerimin yapraklarından almışımdır arkadaşlar. Eğer öyleyse çok çok mutlu olurum. Şöyle bir tane saksıya alalım ona bunları. İnşallah tutarlar. Şöyle alalım. Şuradan da toprakla şey yapalım. Biraz çok yapraklarını toprağa sokmamak lazım. Çünkü sularken yapraklarına gelmemesi lazım suların. Çünkü bunlar daha yeni yetişen yavru menekşeler. Bebek bunlar da. Benim güzel bebeklerim. Yavrum. Ben bunları mutfak camına koymak istiyorum arkadaşlar. Mutfak camında bunları büyütüp onları bakmak istiyorum. Mutfak camı da şeye bakıyor yalnız benim kapalı balkonuma. Pek fazla, çok fazla şeyli ışık yok ama önünde balkon olduğu için, ama mutfakta çok daha fazla geliştiğini biliyorum. Buhardan hoşlandığını biliyorum bu tür çiçeklerin. Menekşenin daha doğrusu. Şöyle yaptım arkadaşlar. Ve bunları da sularız. Yalnız ben bunları büyütene kadar şöyle bir şırıngayla suladım arkadaşlar. Hemen kenarlarına, tam diplerine değil de şöyle birer şırınga birer 2-3 günde bir şöyle bir şırınga, şöyle bir şırınga buldum. Elde ettim. Bu şırıngayla hep suladım. Yine bunları da aynı şekilde yapmak istiyorum. İnşallah. Ektim. Çok fazla da bastırmamak lazım diplerini. İnşallah çok güzel olacak yavrum benim. Şöyle biraz daha koyayım. Bakın görün. Güzel bir menekşemiz oldu.
Çok güzel bir menekşemiz oldu arkadaşlar. Bu birinci menekşemiz olsun. Şöyle koyalım onu. Şunları da koyalım, ekelim. Şöyle. Şu güzelliği de ekelim. Bakın bu da gayet güzel kökleri. Kökleri gayet güzel. Şöyle alayım ben de onu. Yine aynı toprakla destekleyeyim arkadaşlar. Bu güzellikler şeyden çok hoşlanıyor arkadaşlar. Pirinç suyundan. Şimdi düşündüm. Pirinç sularından. Ben pilav yaparken ya da pirinci herhangi bir şeyde kullanırken o pirinç sularını hiç atmıyorum. Hemen bir şeyin içine, şişenin içinde biriktiriyorum. Bunlara biraz biraz veriyorum. Bir de paskalya çiçekleri, Şubat çiçekleri, Şubat'ta Mart'ta açan çiçekler o tür kürden çok hoşlanıyorlar. Yalnız bunlara şey kürü pek iyi olmuyor. Sinek yaptığı için muz kürleri. Muz kürleri pek güzel olmuyor arkadaşlar. Sinek yaptığı için rahatsız oluyor herhalde. Ben öyle gözlemledim. O kürden hoşlanıyorlar. Bir de maya kürü. Maya kürü yaparsanız bunlara maya kürü, bir de diğer çiçeklere şöyle ektim. Görün. Çok güzel oldular ya. Çok tatlılar. İnşallah çok güzel olurlar. Birini daha ekeyim arkadaşlar size. Sizler bu arada kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızla beni mutlu ederseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Zaten çok güzel yorumlar alıyorum. Sizlerden çok teşekkür ediyorum sizlere. Yeni gelen arkadaşlarıma da, yolun başından beri bana destek olan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun. Çok da güzel yorumlar yapıyorsunuz. Beni destekleyen güzel yorumlarınız için. Ben de çok mutlu oluyorum arkadaşlar. Mutlu ediyorsunuz beni. Çok da güzel bir toprakmış yalnız. Yapraklarına da geldi ama onları hallederiz. Şöyle çok fazla köklerini zedelemeden ektik. Şöyle 3 tane, 3 adet baby menekşemiz oldu arkadaşlar.
Bu yaprakları, bu giden yaprakları da onları da koyarız. Tekrar ekeriz başka bir yere. Şunu da ayıralım. Şunu koyayım şöyle. Şunu da ayıralım arkadaşlar. Bunda da var. Sanırım. Ayırsak mı acaba onu? Yoksa şuradakini mi ayırayım? Bu sanki tek gibi görünüyor. Bu burada zaten saksısı büyük. Bu dursun da. Şuna bir bakalım. Bunu alalım. Biraz bir tık büyük bir saksıya geçirelim. Onu arkadaşlar şöyle alalım. Bunların toprakları kurudukça su veriyorum ben arkadaşlar. Bakıyorum toprağı kuru. Böyle az az çoğu zaman da altlarından büyümüş olan menekşelerimi de alt kısımlarından tabaklarına dökerek sularını veriyorum. Sularına dikkat etmek lazım. Çünkü ne çok sudan hoşlanıyorlar ne